Merhaba arkadaşlar. İttifak Holding'e bir bakalım. Listemizdeydi bu arkadaş. Güzel gitmişti. Tam bu kesişim noktasında bakın çizerek söylemiştik. Şu noktada biz takip aldık ittifakı. Niye aldık? Kes, ya burada bir şey var. Sıkışma var. Biliyorsunuz sıkış, <clears throat> sıkışmaları severiz. Buradan gelen bir düşüş tam iki on beşteki Fibo desteğiyle bir kesişim noktası yaratmış. Biz de oraya doğru giderken bu arkadaş ilgimizi çekti. Hemen dahil etmiştik ekibe listemizde. Ondan sonra bu arkadaş çabuk gitti. Hemen şöyle yukarıya doğru çevirdi kafayı, kırdı, düşeni kırdı. Önemli nokta. Bakın tam orada şurayı gördükten sonra ben bir şey söylemiştim. Bu böyle gelecek. Aşağı doğru gelecek sürüne sürüne. Bu olumsuz görünür. Tekrar tekrar söylüyorum bunu aklınızda yer etsin diye. Bu arkadaş gel, yani buradan sürünecek aşağı doğru ve bu kötü görünecek ama kötü değildir. Kırılım yaptığı çizginin altına tekrar inmediği sürece şu endeks hareketi, onu boş verin yani şuradaki hareket. Ama buradaki büyük kalın mumlar hep üzerinde bakın. Ekseriyetle üzerinde tuttular zaten bunu. Bu olumsuz bir durum değildir. O şekilde. Ee, zaten öyle olduğu görüldü hemen. Ne demiştik? iki on beş bizim altın bölgemiz. Bu iki on beşin altında hakikaten arıza çıkarır ittifak. Orada kapanış yapmaya başlarsa demiştik. Yapmadı, utandırmadı bizi. Hemen yukarıya doğru güzel bir şekilde bastı kendini. Gördü yani orayı da ama. Şöyle bir yüzde yedi, yüzde altı getirdi. Ondan sonra aşağı geldi geri. Şu anda bu trendine dokunuyor. Şimdi burada bu ittifakın buradan, yani olumlu bir endeks açılışıyla bu ittifakın buradan aşağıya gitmeyeceğini düşünmekteyim ben. Tekniğe göre. Çünkü e, şimdi göstereceğim şeyler bu arkadaş hakkında olumlu bir fikir veriyor bana. Bakın. Şimdi en baştan şurada bir formasyon var. Bak şimdi. Çizim şununla birleşsin. Hop yukarı, hop buraya. Bu nedir? Obo. Potansiyel bir obo var burada. Bakın bu buradan kafayı kaldırır. Tamam mı? Şöyle bir şey yapar. iki otuz dört civarına. Şöyle, değil mi? Bu hareketi yapar. Ve bunun bir hedefi vardır. Bunun hedefi neresidir? Şöyle iki on beşten çekeceğim şu raddeye kadar. yüzde yedi. Sadece bu ufak hareketin yüzde yedi kadar hedefi var. O da yaklaşık bu noktaya geliyor. Buraya kadar gelen bence iki elli dörde de uğramadan gitmez. Eğer gelirse diye tabii ki söylüyorum. iki elli dörtte de kuvvetli bir direnç var. Şimdi buraya kadar gelirse zaten mis.
Çünkü söylediğimiz yer iki on beş arkadaşlar. Oradan oraya bakın yüzde kaç var şimdi? Yüzde on sekiz. Ha, inanılmaz çok mu? İnanılmaz çok değil. Bu hafta daha fazlalarını kazandık. Yüzde yirmi beşlere kadar ulaştığımız hisseler var bu haftanın listesiyle. Yani geçtiğimiz haftanın listesiyle tabii. İttifakta bir, burada formasyon görüyorum. Olası bir formasyon. Bu arkadaş her şu halka arz olayı haberi çıkmadığında biraz aşağı biraz aşağı böyle bir basıyorlar kafasına. Şu an yaşadığı şey o. Bugünkü eksi yüzde bir işte o bayağı bir cuma günü e, bozan endekse yine iyi direndi denebilir yani. Bir iki yirmi iki görüp korkuttu tabii. Ama ne dedik? Yani bu hacimli bir kırılım olmalı arkadaşlar. Bunun da durumu ne için demiştik? Şişe için demiştik. E, Menderes için demiştik. Acil hemen yukarı açmalı diye. Bu arkadaşın durumu da o. Kapattığı yer hemen acil yukarı açmalı. Ama bakıyorum şöyle bir görüntüsüne. Zaten yukarı yönlü bir şey görüyorum burada. Bir bu. R S I'ın kafa çok eğik, az eğik, ya orta eğik, az eğik konumuna geçmiş. Buradan artık yukarı yaparsa ellinin altında olduğunu belirteyim ama. Öyle bir noktası var. Benim dikkatimi çeken ikinci sebep de şu oldu. Arkadaşlar bu M A elliyi günlükte açtığımızda, yani son elli günün ağırlıklı ortalamasında bakın. Şöyle iyice açıyorum ki görünsün. Şu anda kapattığı yer M A ellinin tam üzeri. Yani bizim şu anda iki desteğimiz birden var. Günlükte bakar mısınız şunun durduğu yere? Tam trendde. Hem elli günlük ağırlıklı ortalamasının desteğinde hem trend desteğinde bir de üzerine formasyon var. Şimdi ben bu arkadaştan artış beklerim doğal olarak. Ve bu ittifakı yine bizim listemizde tutar. Dediğim gibi daha öyle kuvvetli bir dirence falan gelmiş etmişliği yok. Bence hazırlık pasları bunlar. Ancak o şekilde yorumlanabilir. Öyle baba bir hareket yaptı mı? Yok. İşte altı yedi yüzde. Ben buna baba hareket demem yani. Kaldı ki şuradan bile olsa, yani şu noktadan mesela yukarıya doğru burada bir ihtimal vardı değil mi? Şuraya yüzde on dört. Hadi az aşağısını o e, formasyon hedefi olan noktayla sınırlandırmış olalım. Oradan oraya yüzde on var. Şu anda bulunduğu yerden stopa yüzde dört diyelim hadi yüzde dört var. Kar zarar oranı olarak potansiyel fena bir oran değil arkadaşlar. Ya burada gördüğüm şeyler benim hoşuma gitti gerçekten. İttifakın grafiğinde şu formasyonu görmemiştim daha öncesinde. Ee, tekrar bakınca bugün yaptığı hareketle de beraber şuraya bir şey çizmiştik zaten. Bu gerçekten olası duruyor. Şu M A elliyi bir kapatalım.
Yani ittifak çıldırdı zaten, bir bu kadar çıldırmanın şeyini yaşıyor, sıkıntısını yaşıyor. Onun haricinde dikkat ederseniz burada bir kanal hareketi de var aynı zamanda. Ve kanal dibindeyiz yine. Ne diyorduk? Destekte al, dirençte sat. Benim e, bu kanaldaki bütün stratejim bu. Ve bu arkadaş aynı zamanda tabii ki bir de kanallar, kanal dipleri, destek noktalarıdır zaten. Yani yine aynı mantık. Bu aynı zamanda kanal dibi durumu da var. Çünkü görüyorsunuz burada Mart'tan gelen bir, Mart mıydı, Nisan mıydı? Mart'mış. Mart'tan gelen bir trend var. Bu trende uyulmuş. Burada temasları çizmişiz. Bakın teker teker çizmişiz arkadaşlar. Temas noktaları. Bunlar önemli. Şu an fazla yatıyor oraya. Acilen bir kafa kaldırma lazım artık ittifak ki biraz olumlu görünmeye başlasın. Yoksa değişik şeyler konuşmaya başlayacağız kendisi için. Ee, hiç istemeyiz o toplara girmeyi. Güzel güzel git işte. Değil mi? Ya buradaki kanalın üst tarafına baktığınızda da bakın temaslarıyla dört tane temas var burada. beş. Bu kanalın üst tarafları acayip yerlerdir yani ittifak için. Şuradan şöyle bir hareket. Hmm. Öyle bir şey yapar mısın ki ya? Biraz muallak olur. Şimdi konuşulacak bir şey değil o. Daha sen bir iki elli dördün üzerine ge- geleceksen gel de ondan sonra. Bir şey görür gibi oldum da ona söylüyorum arkadaşlar. Yani ittifak holding için durumumuz bu. Temeline bakmıştık. Yine bakalım. Görüyorsunuz karlar varmış, zarara geçilmiş. üç aylığa baktığımızda işte kar görür gibiyiz. Son çeyrek açıklanmadığı için şu an iki bin on dokuzu dahil ettiğinde zarar görünüyor ama kar yapılmış yine bir, bir miktar. Ama asıl önemli olan neydi? Öz sermaye. Öz sermaye şöyle üç aylığa da geçtiğimizde hiç durmadan artmış. Hiç durmadan artan bir öz sermaye var. Bu demektir ki bir yatırım yapılıyor, bir şey yapılıyor yani. Yine artış var. Toplam varlıkta artış var. Bu önemli. Kar yoksa hemen buna bakıyoruz. Hem kar varsa hem artış varsa on numara. Ondan güzeli yok zaten. Ama işte temettüydü bilmem neydi, carttı curttu, bunlarla uğraşmıyorlar. Güzel oluyor. Kar yerine direkt öz sermaye artışı olunca. Temettü işi benim işim değil, öyle söyleyeyim. Benim değil yani. Sizin olabilir. Görünümümüz bu arkadaşlar. Bakın burada yani bir formasyon sanki ben geliyorum diyor. Ben bunu bir görür gibi oldum. Yani bu formasyonun şöyle tamamlanması demek zaten. Buradaki şu sürünmeyi de öyle güzel açıklar ki aslında elle çizilmiş gibi harika bir grafik var yani ortada.
Dediğim gibi ben ittifakın hala olumlu göründüğünü düşünüyorum. Bu hala hazırlık yapıyor yani. Görünüm o şekilde teknik. Obo demek şu anda bulunduğu noktada obo yapması. Hele bir de endeks artı açılır, güzel giderse haftaya bu arkadaştan güzel hareketler bekleriz. Direkt olarak bu arkadaş listedeki yerini koruyacak o yüzden. İttifak Holding böyle arkadaşlar. Yani güzel yönleri kötü yönlerinden çok daha fazla. Şu an durduğu yerde. Kar zarar ihtimali olarak oranı gayet başarılı. Ve olası görünüyor. Yani biz zaten aslında bunu yapıyoruz. Hiçbir şeyden kesin emin olamazsınız. Olasılıkların ihtimallerini değerlendirirsiniz. Kar zarar oranını değerlendirirsiniz. Giderse güzel gitsin dersiniz. Giderse, yani aşağı gelirse de o zaman ben ona göre zaten önlemimi aldım dersiniz. Zaten yatırımın mantığı da budur benim için. İttifak Holding böyle arkadaşlar. Elinde olanlar dediğim gibi korkmasın. Şu çizginin altına belki gidebilir. Şu oboyu biraz daha şöyle aşağı çekmek için. Yani şuralara falan böyle yirmi iki işte o civarlar. Ya dediğim gibi şu iki on beşin altı asıl korkulması gereken yer. Ben asıl oradan korkarım. Onun haricinde şu anda görüntü güzel. Bir sıkıntı, bir bozma yok İttifak Holding'de. Böyle demiş olalım. Listedeki yerini aldı bile çoktan. Hiç gitmemişti zaten. Herkese iyi günler diliyorum.